Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Demircil'deyiz. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Termosifondan sürekli su gidiş sesi geliyormuş. Biz de çalışmalarımızı yapıp sıcak suda yoğunlaştık. Hattımız güzergahı burada belli. Tam şu fayansın başladığı yerden, tam şuradan hat kesiliyor. Sadece bir fayansta bakın sağ taraftan tekrar duşun altından şuradan devam ediyor. Tam buradan. Şurada bir kopukluk var. Kopukluğu olduğu yeri de emojiyi çizdik. Şimdi o fayansı söküp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar. Şu an burayı açtık. Bayağı derindeymiş. Görüldüğü üzere noktası olarak tespit ettik elhamdülillah. Geçmiş olsun.